Arkadaşlar bugün sizinle birlikte üç renk challenge yapacağız.
Arkadaşlar bizlerle birlikte üç renk challenge oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi challenge'ımız için önce güzel bir kura yapacağız. İki tane resmimiz var. Bir tanesi köpek balığı, bir tanesi güzel bir balığımız var. Bu resimler için şöyle ben hazırladım şu kağıtlarımı. Şöyle bırakıyorum. Birisi alın bakalım.
Umarım balık çıkmaz.
Umarım.
Bakalım hangisi balık çıkarsa.
Babişko gitti.
Bana ne yazıyor?
Ne yazıyor anneciğim?
Balık. Allah'ıma şükür olsun.
<laughs>
Ye ye ye.
Köpek balığı.
Tamam.
K nokta balık.
<laughs>
Ay balığı.
Ben balık istediğim için şansıma geldi. Yeah!
Azra zaten balığı istiyordu. Enes'e köpek balığı istiyor. Tam istedikleri gibi oldu. Hadi o zaman şimdi Azra sen abinin gözlerini kapat bakalım.
<laughs> Düşürdüm.
Tamam Enes sen kendi kapatabilirsin.
Arkadaşlar evet gördüğünüz gibi gözlerim kapalı.
Bakalım. Enes'ciğim şurada al bakalım bir tane kendine.
Hop.
Bir tane daha seç oğlum.
Hop.
Bir dakika diğer kuru kalemden ister misin?
Ha o zaman dur. Şunu bırakayım.
Tamam. Oo, çok güzelini bıraktın aslında sen bilirsin.
Ha tamam o zaman. Bir tane de şuradan alayım.
Tamam al bakalım.
Bırak. Bırak.
Tamam. Şimdi üç tane renkten bakalım.
Ben neden griyi bırak şey yaptım dedin?
İyi de oğlum turuncu köpek balığı mı olur Enes? Ama gri bir şekilde yapabilirsin.
Ha doğru.
Yeşil köpek balığı mı olur oğlum?
Arkadaşlar şunu atıyoruz.
<laughs> Tamam. Şimdi Azra sende.
Ee, karışık.
Azra'ya nereye gelirse Azra şanslı.
Ben gözümü kapat.
Arkadaşlar ben şimdi
Azra seç bakalım.
ha kesin bakmıştır.
Azra bakmak yok. Bir, o zaman sen kapat bakalım gözlerini.
Bakmıştır.
Ya ben kapatayım.
Ama biz sana güveniyoruz. Seç bakalım Azra'cığım diğerlerinden. Seç kızım. Tamam.
Arkadaşlar köpek balığımı alıyorum.
Bir tane daha kızım. Seç bakalım anniş.
Evet.
Bravo. Ha, üçüncüsü biraz koyu geldi.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi köpek balığı.
Evet. Hadi başla bakalım sen.
Ben nerede? Benimki nerede?
Seninki de geliyor.
Anne bir, bir, bir tane koyu renki bırakayım.
Efendim kızım. Olmaz. Hayır Azra'cığım.
Başka bir tane alayım.
Hayır hayır Azra'cığım olmaz.
Azra hayır.
Ya başka bir tane
Ben
Azra onu az
alayım.
bunu mu almıştım?
kullanırsın. Gözlerini falan yaparsın. Kızım olmaz kızım.
Azra.
Ne çıktıysa o kızım tamam.
Şu, şunu aldım artık. Bana ne?
Hayır hayır Azra'cığım.
Ben şey yaptım. Gri veriyorum.
Enes'cim değiştirmek olmaz. Hayır.
Neden?
Renk değiştirmek yok. Konuştuk başta.
Hayır tamam da gri veriyorum.
Hayır vermek yok. Ona bakarsan bütün hepsini aynı şey.
Azra vermemiş. Azra vermemiş.
Neyi vermedi? Ama dedi ki ilk başta sen de Enes'cim kahverengi vardı hani.
Tamam o zaman benim puanım sekiz.
Pardon griyi.
Tamam o zaman benim puanım sekiz olsun.
Puanı öyle mi düşün? Peki tamam hadi bakalım. Sen kırmızıya ne yapacaksın?
Anlarsınız.
Tamam. Enes'cim çocukların, çocuklar da izleyeceği için kötü bir şey yapmama tamam. Ya sizden daha ufaklar da yapacağı için.
Tamam ya. Hani kalem tıraş var mı?
Kalem taş kalemliğinde vardı galiba dur. Şimdi biraz da al anneciğim sen kalem kutusuna.
Arkadaşlar yani kalem tıraş sayılmıyor.
Biraz da ödülden bahsedelim.
Ne bileyim.
Bu oyun ödülü ne olsun çocuklar?
Anne bir şey diyeceğim.
Ödül.
Ödül mü olsun?
Anne bana şey, şey bana bana kalemliği verir misin?
<laughs> Veririm kızım.
Şuraya ismimi yazacağım.
Al bakalım.
<laughs>
Ödülümüz ne olsun? Kazanan ne ister? Ne yapalım?
Düşündünüz mü?
Bilmiyorum.
Ee, benim aklıma bir şey geliyor.
Anne, a- anne, Azra'nın ikini şey yap.
Efendim anne.
Ben, ben buraya bir yazı yazacağım.
Tamam kızım, tamam oğlum. Ne yapayım anlamadım.
Azra'nın ikini çek, ben buraya yazı yazacağım.
Tamam.
Benimkini gösterme.
Bu arada e, Azra bayağı ilerlemiş. Renkleri çok tatlı duruyor. Gerçekten çok güzel. Azra gözlerini de renk yapacaksın kızım.
Gözleri mi?
Evet.
Ee, sarı.
Sarı güzel. Bir şey söyleyeceğim bir de. E, ödülümüz şey olsun mu? Kazanana. Bir tramboline bindirelim mi kazanana?
Olur.
Ne dersiniz?
Aa, nasıl yapılıyordu ya şöyle.
Efendim anneciğim? Azra'nınki bayağı bitti. Şöyle biraz az renk kalmış. Azruşka ismini yazıyor. Değil mi Azruşka'm benim? Bitmişler. Renkler de asla bu kadar denk gelebilir. Bu kadar tatlı bir balık olamaz. Çok güzel oldu ya. Enes abisininki de öyle. Azra'nın o kadar büyük ki artık sayfası. Kalem yetmiyor. Değil mi kızım? Bu arada arkadaşlar şu Azra'nın tatlılığına bakar mısınız? Şu elbiseye bakar mısınız? Sizin için hazırlandı. Ay ay ay. Kızımın doğum günü elbisesi. Azra da oradan ya, Azra benim yazım biraz kötüdür yalnız. Nasıl ne kadar anladıysa o kadarını yaptı benim kızım. Aferin sana Azruşka.
Ne yazdın?
Bakayım anneciğim. Balık yazdın oraya.
Hı.
Sana balık çıkmıştı ya.
Bu A ok.
Boğurluk, boğurluk. <laughs> Azra şu an okuma yazması yok. Ana sınıfına gidiyor değil mi kızım? Okul nasıl gidiyor Azra'cığım?
Güzel.
Seviyorsun değil mi arkadaşlarını, öğretmenini?
Hı?
Aman.
Kürbä öğretmen, kürbä.
Evet, Kübra öğretmenimiz.
Kübra.
Benim daha denizim var ya.
Azra'cığım bence sadece dalgaların üzerine şöyle bir mavi yap kızım. O kadar çok uğraşamazsın o kadar çizmekle. Zamanı yetmez zaten. Ha, yeterli anneciğim. Şöyle bir tank denizin içinde gibi olsun. Balığa bu çok değdirme bence.
Yani.
Balığı da bozarsın Azra'cığım. Şu ara ara mavilik yer istersen. Enes artistine çekebilir miyim oğlum?
Hayır anne.
Enes bir şey yazıyor. Onunki çekmemi şu an izin vermedi. Bitti mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Bravo size. Şimdi
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şuradakileri yapın. Bu ve bu.
bakayım biraz çekeyim hani şöyle.
Bu ve bu.
Abone ol, like at. Bravo Enes.
Yani onlar okuma yazmayı biliyorlar zaten. Bilmeyenler de babalarını okutur.
Bilmeyenler vardır. Tamam anneciğim peki.
Babalarının annelerini okutur.
Azra'cığım da ismini yazmış benim güzel kızım. O da abone ol yazmış.
Abon, abon, hayır abon, abon yazmış.
O zaman o da abone olsun. Balık yazmış arkasına da.
Şurada da balık yazıyor.
Evet. Elinize sağlık çocuklar. Şimdi sıra neydi? Babanız gelecek. Ve bakalım hangisini beğenecek?
Ho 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 ho.
Bay bay.
<laughs> Hadi bakalım. Enes'ciğim.
Babacığım hazır.
Arkadaşlar babam hazır.
Babanız hazırdan ziyade kağıtlar da hazır. Babanız seçsin bakalım hangisi sizde.
Evet.
Arkadaşlar bitirecek.
Şimdi babam geliyor.
Ho ho.
<laughs> Şimdi babası geliyor bakalım Enes ve Azra'nın.
Ho ho.
Babası hangisi daha iyi olmuş sence?
Ho ho.
Objektif açıdan.
Şimdi
Ho ho.
Azra'nın balığının renkleri çok güzel olmuş.
Tamam.
Ho ho.
Ama gözünde biraz ve yazıları çok e, beğenmedim gibi, karışık gibi.
Karışık mı?
Enes'in de alttaki shark yazan, köpek balığı yazan yerler renkli olmuş. Yukarıya da Türk bayrağı mı yapmış?
Yani.
Yok, abone ol diye bir buton koymuş. Valla ikisi de
Buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz.
ikisi de çok güzel olmuş. Benim seçim yapmam zor olacak. Ben ikisine de eşit veriyorum.
O zaman, o zaman ödülümüz de zaten neydi? Trambolin binmekti. Böyle karar almıştık.
Tamam.
Eğer kazanan olsaydı iki defa binecekti.
Hayır baba, birisine düşük vereceksin, birisine onda on.
Ama kararsız kaldı anneciğim. Ne yapalım şimdi?
Ben ben zaten ben satranç bildiğim için bence bana daha fazla ver.
<laughs>
Ya da ben okuma yazmayı bildiğim için ben
Ama ama şu an şu anki
Azra da bale yaptı. Onu fazla vermeli mi yapalım anneciğim?
ben daha kaslı olduğum için bana ben daha
resimlere oylama konusunda ikisi de eşit. Dolayısıyla da ikiniz de binebilirsiniz. İkiniz de seninkini çıkartırsınız.
ama ama ben, ama ben hem hem satranç biliyorum, hem topluma biliyorum, hem okuma yazmayı biliyorum, hem on üç, hem on üç tane hem on üç tane kitap okudum, hem daha iyi resim yapıyorum.
Enes'ciğim onun bu resimlerle alakası yok.
<coughs> Ee,
Arkadaşlar Enes'in köpek balığı, Azra'nın da balığı hazır.
evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
İkisi de harika oldu. Ödülümüz neydi? Trambolin. Alışveriş merkezindeki o büyük trambolinlerden de ikisi de birer defa binecek.
Evet arkadaşlar Eyüp Sultan'da, Eyüp Sultan'da.
Evet anneciğim, oraya gideceğiz. Şimdi bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.
Yalnız arkadaşlar reklam değil, reklam değil.
Hepinize hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar at tak,
Bye.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım.
arkadaşlar at taklidi yapacağım. Arkadaşlar at at tak at at taklidi yapacağım bakın. Anne bana çevirsene.
Tamam.
Çok güzel, mükemmel.
Vallahi mükemmel. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar burada yazan her şeyi yapın. Yani abone ol, like at, like at.
Tamam.
O sırada Türkler. Arkadaşlar abone ol, like at. Like yerine.
Hadi bakalım. Alın kucağınıza el sallayın.
Arkadaşlar az bir bırak. Arkadaşlar bye bye.
Arkadaşlar bir bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.